Dernek Genel Sekreteri Sertan.
İstanbul Osman Bey'de bu daracık ofiste bir ilki gerçekleştirmişler. Sonucu hedef kitlesini çok mutlu eden bir ilk bu. Adı Görülmeyen Gazete. Sadece görmeyenlerin okuyabildiği bir gazete.
Dikkate alarak görme özürlü vatandaşların günlük yaşamını.
Yerel bir gazetenin, kentimin eki olarak çıkıyor. Ayda bir buluşuyor okuyucularıyla. Yurt dışında örnekleri çok aslında. Birçok önemli gazete Braille alfabesiyle de çıkabiliyor, çıkıyor.
Kentim Gazetesi yayın hayatına başladığı günden itibaren engellilerin sorunlarına yönelik oldukça fazla haberler yapan bir gazete. Bu engellilerin sorunları ile ilgili haberler yaparken zaman zaman dernekler, sivil toplum kuruluşlarıyla da görüşmeye başladık. Görme engelli bir derneği ziyaret ettiğimiz sırada onların okuyabilecekleri materyaller üzerine bir çalışma yaptık. Baktık ki ülkemizde şu ana kadar görme engellilerin okuyabilecekleri bir gazete yayınlanmamış, yayın hayatına girmemiş. Materyaller topladık, yurt dışından örnek gazeteler getirttik. Son derece heyecanlı, zevkli, güzel bir ekip çalışmasıyla ilk sayımızı çıkardık. Mayıs ayının 2007 yılının Mayıs ayında ilk sayımız çıktı.
Gazetenin yazı işleri müdürü bir görme engelli. Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi mezunu Fatih Moray. Bu ilk gazetecilik deneyimi ama yıllardır mesleğin içinde sanki.
Gazetenin ekibi görmeyen olarak bir ben varım. Diğer arkadaşlarla birlikte 7 kişiyiz biz. Ama görmeyen olarak bir ben varım. Gazetenin içeriğini birlikte hazırlıyoruz. Ben bilgisayarda başlıkları düzenliyorum Saime Hanım'ın yardımıyla birlikte. Ve ondan sonra bizim WinBraille dediğimiz bir işletim sistemi var. O WinBraille'de başlıkları ve yazıları kabartmaya çeviriyoruz. Daha sonradan da printer'dan çıktı alıyoruz. Türkiye'de kurulmuş bir matbaa yok. Sadece printerları kullanıyoruz.
Fatih Moray bir görme engelli ama neredeyse gazetedeki herkesten daha çok çalışıyor. İşine bağlılığı ve başarısıyla şaşırtıyor.
İlk başta bizim de bir endişemiz oldu. Acaba burada rahat hareket edebilirler mi? Bizim gibi rahat her şeyi bulabilirler mi? Yemek yerken işte buradaki bir takım imkanları, olanakları kullanırlarken adapte olabilirler mi diye düşünüyorduk. Hemen adapte oldular. Bir 10-15 gün içerisinde bizden daha erken gelmeye başladı Fatih.
Sabah 7.30'da işinin başında. Akşam 6.30-7'ye kadar çalışıyor. Hatta izin versek 8-9'a kadar çalışacak.
Bir sosyal sorumluluk projesi olarak görüyorlar gazeteyi. Yayın hayatına başlayalı aylar olmuş. Önceleri ücretsiz dağıtılmış. Görme engellilerin derneklerine, okullara gönderilmiş. Ancak işin maddi tarafı sıkıntı yaratmaya başlayınca abonelik sistemi şart olmuş.
Ağız ve diş sağlığı konusunda Türkiye'nin ilk ve tek sivil kuruluşu olan Diş Dostu Derneği toplumun
Gazetenin 80'e yakın abonesi var.
Diş Dostu
Ancak yaklaşık 1000 sayı basılıyor. Ücretsiz dağıtımlar devam ediyor yani.
Dernek Genel Sekreteri
Gazete, gazetenin okuyucuları için bir veli nimet.
ortak başlattığımız proje Afyonkarahisar ve Kırıkkale Üniversitesi.
Hayatında büyük bir eksikliği doldurdu diyebilir miyiz? Neler söyleyeceksiniz?
Kesinlikle. Kesinlikle. Gazete görmeyen için önemli bir, sonuçta kullanmak adına çok önemli ama biz çok fazla yararlanamıyoruz. İnternet sayesinde, konuşan program sayesinde kullanabiliyoruz. İşte bilgisayarımız olduğu sürece, internetimiz olduğu sürece. Ama onun dışında kesinlikle böyle Braille yazıyla gazetemiz yoktu. İlk kez böyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Gayet iyi.
Çok eksik bir noktaydı. Bunu duyarlılıkları sayesinde böyle bir şey bize sağladılar. Biz hep görürdük, böyle gazete okurlardı, dergi okurlardı ama biz tabii dinlemekle yetinirdik şimdiye kadar. İşte en son okurken, işte ben gazete okurken gördüklerinde ne okuyorsun diye sordular. Gazete okuyorum dedim. Herkes bayağı bir şaşırmıştı böyle. Sanki böyle görme engelli okuyamazmış gibi. Sanki bunlar halk tarafında şöyle bir bilinç var. Görme engellinin bir alfabesi yok gibi biliniyor galiba. Bunu bu gazete sayesinde aşacağımıza inanıyorum ben.
Ulaştırma Bakanlığı Türkiye'de 1,5 milyonu aşkın görme özürlü vatandaşların günlük yaşamını çok ölçüde kolaylaştıracak koordinatlar bilgileriyle yardım almaksızın
Unuttukları ya da unutmak üzere oldukları alfabelerini de hatırlatmış Görülmeyen Gazete.
Hayatımıza tabii büyük bir eksikliği doldurdu. Daha önceden böyle dergi bazında kaset ve CD'ler çıkıyordu. Şimdi Braille baskının çıkması çok hoş. İnsanın eliyle gazete okuması, tabii sizin gözünüzle okuması gibi aynıdır bence. Yerel bazda olması biraz bizi düşündürüyor. İnşallah ileriki dönemlerde ulusallaşabilir. Gazeteyi elime alır almaz benim <laughs> gözlerimin köreldiği gibi dedim. Herhalde ellerim de körelmiş. Okumakta biraz problem yaşadım. Bir bocalama yaşadım. Şu anda iyiyim. Alıştım tekrar.
gören göz Karanlığa bir yol feneri.
Gazeteden haberi olmayan binlerce görme engelli var. Amaç onlara da ulaşabilmek ve kültür sanat ekleri, dergiler de çıkarabilmek. Ancak bu doğru düzgün bir matbaa demek, daha doğrusu para demek. Gazete çalışanları çekingen bu konuda. Çok fazla dillendirmiyorlar ama biz söyleyelim. Daha fazla görme engelliye ulaşmalarını sağlayacak sponsorlara, destekleyicilere ihtiyaç duyuyorlar. Hem de acilen.